Sen anlaşmanı istiyoruz. Sabah bırakın, yakın çıkacaklar. çıkacaklar arkadaşlar. Anlaşmalıyız. Anlaşmalıyız. İstemez miyiz? Hepimiz buna nefret miyiz? Anladın abi. Her nefese ait olmaz mı? Ama olmaz. Ya. Nasıl Yani bu işçi burada değil. şu anlaşması var ya. Biz yürüyemeyez de, işte, kaçırıyoruz. Damalmanı güzel net gösteriyor. Hayır, daha biz Nedenize Hayır, yani niye gitsin? Yara kafanın kendisi. karşısındaki kendisi Yaptı ben basın açıklaması yaparım. Bir kane kırıyor. Evet. Yok. Hepimiz yok <laughs> yok. Yani, o kadar. Hayır, o bir abi. Abi bugün herkes ondan.